Thomas Thomas'a yardım ediyor. Thomas Thomas'a yardım ediyor. Ya Thomas geldi arkadaşı. Onu birlikte yaşadık. Şarkı vardı. Arkadaşlar evimize hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir oyun oynuyoruz.
Şimdi sizinle çok güzel bir oyun oynuyoruz. Hazır mısınız?
Çok hazırım.
Öndekileri ittirme oyununa başladık. Ender sen Thomas'ı çalıştır. Şimdi Ender başlatıyor arkadaşlar. Biz iki katlı bir köprü yaptık. Köprümüzde trenlerimiz ne yapacak?
Thomas gelsin, Thomas'ın arkasındaydı dizi.
Geliyor. Bu taraftan kim geliyor? Carly geliyor. Ne oldu?
İkisi de düştü. Dizi kazandı.
Diesel kazandı ve yoluna devam ediyor. Aferin sana.
Başka trenimiz var mı?
Vay, başlıyor. Hazır mısın Diesel? Bakalım kim kazanacak? Şimdi ikinize de meydan okuyan Carly geliyor. Woo!
Neredeyse aşağı düşüyordu. İkisi de neredeyse aşağı düşüyordu.
Thomas Carly'e karşı. Kim kazanır?
Thomas.
Kazanamadı. İkisi de düştü.
Bunları da
Geliyor, geliyor. Diesel de yola çıktı. Bakalım köprüde buluşabilecekler mi?
Thomas kazandı. Thomas kazandı.
Kazandı evet.
Benim Thomas kazandı. Ben de bunu buradan göndereyim. Şimdi Thomas Tütün karşı. Evet, köprüden aşağı hızlı gidiyor. Thomas kazandı yine de. Al bunu.
Ver bakalım. Hemen devrildi.
Al bunları. Oo, oha, yanlış oldu.
<laughs> Yanlış yola girmedi. Köprünün altından da trenler geçiyor. Onlar da birbirini kovalamaya başladılar. <gasps> Hangisi kazandı? Hangisi kazandı? Oo, Diesel da düştü.
Kim kazandı? Kim kazandı? İkisi de kazanmadı.
Al bunları.
Köprü yıkılacak. Çok büyük. Çok büyük. Olay çıktı. Allah! Bu olayı çözmen lazım Ender hemen. Düşecek Ender. Yardım et.
Yürü
Yuhuu! Aferin size trenler. İki katlı köprümüzden çok güzel geçiyorlar.
Başka trenimiz de vardı. Yok muydu?
Var, Thomas var.
Bu kadar mı trenimiz vardı?
Düşme, düşme Percy, düşme Percy.
Yoldan çıktı. Kaydı. Trenlerimizin yoldan çıkmasını istemeyiz.
Ender oraya yardım et, orada takıldılar. Ender çok güzel gidiyorlar ama her yere de deviriyorlar değil mi?
Evet.
Her yere deviriyorsunuz ya.
Çok yavaşsınız. Her
Yanlışlık oldu, bir yanlışlık oldu. Ender, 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 Ender.
Her
Aman, herkese.
Her cebimden gibi ya. Ne oldu? Tren, tren, Thomas, başarısın.
Çocuklar biz trenlerimizle Thomas ve arkadaşlarıyla oynamaya devam ediyoruz. Siz de evinizde çok güzel oyunlar oynayın ve bizi izlemeyi unutmayın. Çocuklar bize abone olmayı da unutmayın. Bize abone olmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.